Dokuzuncu bölümde insanın yalnız kalma korkusundan bahsettik. Ne olur ki yani biraz da yalnız kalsak, sürüden ayrılsak ne olur? Onun için bugünkü bölümümüzde bandwagon etkisinden bahsedeceğiz ve bunu tartışacağız Murat'la birlikte. Murat, sürüden ayrılanı kurt kapar mı, ne dersin?
Hain kurtlar, zavallı koyunlar, değil mi? O stereotiplerin mücadelesi. Kapar.
Ne olur kapsa ne olur ya?
Ne olur? Koyunun hayatı demek herhalde sürünün dışında kalmak. Ee, bandwagon nereden geliyor? Sen onu söyleyince ben orada takıldım.
Evet, yani e, adı üstünde bir vagon söz konusu burada.
Evet.
E, bir yanılsama, bandwagon etkisi işin bilimsel e, tanımı. Aslında bizim halk arasında sürü psikolojisi dediğimiz kavram bandwagon etkisi. Hem sosyal ortamlarda hem siyasal ortamlarda kişilerin çoğunluğun görüşünü benimsemesi, bununla ilgili duyduğu kaygıyı tanımlıyor. Ama ta on dokuzuncu yüzyıla gidiyor. E, bando arabalarına dayanıyor bandwagon etkisi.
Hmm,
Geçit törenlerinde bando müziği yapan arabalar var ve e, bu insanlar bu sesi duyunca müziğin etkisiyle bando arabasına katılıyorlar ve güruh kalabalıklaşıyor. E, bu gözlemden yola çıkıyor e, önemli bir isim Zachary Taylor. bin sekiz yüz kırk sekizde Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde destekçi toplamak için bu yöntemi kullanıyor.
süper.
Ve buradan e, o günlerden bu yana da bandwagon etkisi deniyor buna. Taylor'ın kampanyasında bando arabasına katılmayanlar var. Herkes katılıyor değil. Fakat katılmayanlar kendilerini sürekli bir şeyi kaçırmış hissediyorlar, eksik hissediyorlar. Önceki bölümlerde konuştuğumuz FOMO, Fear of Missing Out etkisi aslında çok da yirmi birinci evet yirmi birinci yüzyıla has bir etki değil bu.
Ha, o etkiyi hissediyorlar yani.
Ta on dokuzuncu yüzyıldan kalma e, paternde, paternlerde de bunu görüyoruz. Bandwagon etkisi işte bu. Yani o bildiğimiz kırk yıllık sürü psikolojisi. Biz sürü psikolojisini, yani bandwagon etkisini sadece toplumsal hayatta görmüyoruz. Sadece sosyal hayatımızda görmüyoruz. Sadece pizza sipariş <laughs> ederken görmüyoruz. Biz bunu iş yerinde, yönetim kurulu odalarında, toplantı salonlarında, siyasette, irili ufaklı her kararımızda görüyoruz.
Sporda.
Sporda görüyoruz, değil mi?
Asıl büyük sürüler orada.
Ben e, bu yayına hazırlanırken sana şöyle bir soru sormuştum. Tabii ki bunu hemen kameraların önünde de konuşacağım seninle. Hiç senin katıldığın bir sürü yok mu? Parçası olduğun bir sürü yok mu? Hiç sürüye uymuyor musun demiştim.
Valla şöyle yani tuttuğumuz takımların aslında arkasından gitmek, o renklere duyduğumuz duygular bence o sürünün bir parçası. Ama sürünün arkasında gitme hikayesinde sen çok güzel ifade ettin. Ben o e, tanımı bilmiyordum. O hoş müzik ve onun senin içinde yansıttığı bir takım şeyler getiriyor. E, galiba takımdaşlığın arkasında da birazcık o var. Yani o keyif, Yaşadıkların, eski yıllar, annenin, babanın, dayının sana bir şekilde söyledikleri, o takımla ilgili, yani anlatabiliyor muyum? O senin duyduğun iyi hisler seni o şeyin arkasından götürüyor. Ama sürü psikolojisini düşündüğümüzde, senin soruna geri dönüyorum. Ben zannediyorum e, sadece bir sürünün parçası olduğu için liderin ya da oradakilerin söylediğinin arkasından gitme kısmında daha muhafazakar olanlardan biriyim.
Hı hı.
Yani hiç desteklemediğim insanların da doğruları söylediği zamanlar onların söylediklerinin altını çizebilen birisiyim. Ya da tuttuğum takımın başkanının yaptığı ya da yapmadığı şeyler nedeniyle ona eleştirel bakabilen birisi olduğumu düşünüyorum.
Hı hı. Buna rağmen ben de böyle biri olduğumu düşünüyorum. E, kitabın ortasından konuşan biri olduğumu düşünüyorum. Ama buna rağmen bizim dahi e, peşinde olduğumuz müziğin etkisinden gittiğimiz sürüler olabiliyor.
Mutlaka bir de orada
Satın alma kararlarımızı verirken örneğin.
bravo, çok güzel. Bir de hani şeye geri dönüyorum, hani satın almaya geçmeden diğer kısma. Onun içinde bir kolaycılık da var bence.
Hı hı.
Hani o müziğin tınısına kapılıp e, Fareli Köyün kavalcısı vardır ya, e, onun arkasından gitme hikayesi. Bence o bandonun arkasından gitmenin öyle bir güzel tarafı da var. Hiç düşünmeden sadece müziğin tınısıyla o giden kamyonun arkasına takılıp bir yerlere doğru gidiyorsun. Nereye gittiğini bilmeden. E, sen anlatırken örneği benim aklıma şey geldi. E, işte siyasette seçimler, Anadolu'daki farklı şehirlerde liderler ya da genel başkanlar gidip mitingler yaptığında her mitingde böyle dolu dolu meydanlar gösterilir. O da aslında bir sürü etkisini gösteriyor.
Tabii. Bandwagon etkisini zaten biz sürekli seçimlere girip girip çıkan Türkiye'de sokaklarda görüyoruz. Hatta bazen şikayetleniyoruz, diyoruz ki bu kadar yirmi birinci yüzyılda bu kadar gürültülü seçim arabalarına ve bu bayraklara ve bu afişlere ve bu billboardlara ihtiyaç var mı diye. Ama bütün bunlar davranış ekonomisinin çıktıları. Aşinalık etkisi yaratmaya çalışıyor liderler ve biz aşina olduğumuzdan yana tavır kullanmakla ilgili insani bir hal içerisindeyiz.
Kesinlikle.
Bandwagon etkisini de o aslında bu ne gürültü dediğimiz müziğin tınısına kaptırdığımız seçim arabalarında da görüyoruz. Yani insan bu evrende bir toz zerresi <laughs> ve insan mutlaka kendinin farkında olmalı ve kendi eksiklerinin, gediklerinin ve insan olduğunun farkında olmalı. Dolayısıyla bence liderlikte, iş dünyasında mutlaka davranış ekonomisi zorunlu ders olmalı ve bu yanılsamalara, yanılsamalara, yanlılıklara özel yatırım yapmalı şirketler. Çünkü biz bandwagon etkisini toplantı salonlarında da görüyoruz, inovasyon toplantılarında da görüyoruz.
Doğru.
Bununla ilgili sana enteresan bir deney anlatmak istiyorum. Solomon Asch, Amerikalı önemli bir sosyal psikolog, bin dokuz yüz elli üçte bir deney yapıyor. Deneyde sekiz kişi var ve bir masaya oturuyor bu sekiz kişi. Bir toplantı salonu gibi düşün lütfen bunu. Herkese bir çift kart gösteriliyor. Kartlardan birinde biri kısa, biri orta, biri uzun çubuklar var, çizgiler var, uzun çizgiler var. Diğer karttaki üç çizgi ise aynı boyda.
Ve e, bunun bir görüş testi olduğu söyleniyor e, katılımcı, katılımcılara. Fakat odadaki yedi kişi Asch'in asistanları. Yani onlar bilinçli bir şekilde orada. Ve hangi çizginin uzun olduğu gibi sorular odadaki herkese soruluyor. Ve en son gerçek denek yanıt veriyor.
Hmm.
Yani Asch'in asistanları yanıltıcı bir takım yanıtlar veriyor ve her zaman yanıtı en son gerçek denek veriyor. Ee, yani denek sıra ona gelene kadar bir bandwagon etkisinde. Diğer yanlış yanıtları duyuyor ve ilk birkaç turda önce doğru yanıtlar veriliyor. Sonraki turlarda hep yanlış yanıtlar veriliyor. Ve günün sonunda kendisine söz hakkı verilen gerçek deneklerden çok önemli bir kısmı grubun yanlış da olsa söylediği yanıta katılıyor. Evet, aslında böyle diyor. İşte buna Asch deneyi deniyor. Bu Asch deneyi de bandwagon etkisiyle sıklıkla ilişkilendirilen bir şey. Bunu özellikle bugünkü programımıza taşımak istedim. Çünkü bence karar verilen masalarda biz işte bu Asch deneyini yaşıyoruz. Peki lider bunun farkında değil mi? Ve lider müziğin tınısına kapılan diğerlerinin hemfikir olmasından neden rahatsızlık duymuyor?
Bir kere lider bunun kesinlikle farkında. İki, lider eğer o müzik kendi çaldığı müzikse onun tınısına kapılınmasından büyük bir keyif duyuyor. Büyük bir mutluluk duyuyor. Yani e, o lider dediğimiz kişi aslında o sekiz kişilik yönetim kurulu odalarında masanın başında oturan kişi. Yönetim kurulunun başkanı ya da bu bir icra kuruluysa icra kurulunun başındaki insan. Ve çoğu zaman sen de buna e, şahit oluyorsun. İçeridekilerin bu bahsettiğin etkiden nasıl etkileneceğini ya da etkilenmeyeceğini hiç düşünmeden o başında oturan kişi kendi söylediğini ilk söylüyor. Kendi inandığını ilk söylüyor.
Hı hı.
Şimdi o noktadan sonra diğer yedi kişinin söylemesi ya da içinden geçenleri ifade etmesi o kadar zor ki.
Hı hı.
Bir de öyle bir baskı var. Yani şimdi söylemesi aslında orada bir şey, hani litmus test var. Hani bu budur dedikten sonra yönetim kurulunun, icra kurulunun başındaki veya en kıdemli, en tecrübeli insan diğerlerinin onun sözünün üzerine bir şeyler söyleyebilmesi de o kadar kolay değil. Yani eş testi, eş deneyi diye tanımladığın şeye geri dönüyorum. Hani bu tabii çok çarpıcı. O yedi kişinin yanlış, yanlış, yanlış olana doğru diyor olması seni etkiliyor. Ama bir taraftan da e, o masanın hakimi kim?
Hı hı.
O da bence sürüyü çok net olarak etkiliyor. Ve o kişi siyaha beyaz diyorsa, senin demin ifade ettiğin gibi bu sürünün parçasıysam ben de siyah beyaz demek durumundayım diye hissetmeye başlıyoruz. Bu da neyi etkiliyor dersen, bir, karar kalitesini aşağıya indiriyor.
Hı hı.
Hep konuştuğumuz konu, hani e, bozuk plak gibi aynı şeyi söylüyoruz ama e, yönetim kurulunda çeşitlilik, icra kurulunda çeşitlilik olmadığı zaman da bu daha fazla oluyor. Yani o yönetim kurulunda belki bir kadın, farklı bir eğitimde, farklı bir geçmişte, farklı bir milletten olan bir takım insanlar olmadığı zaman e, o gücün ya da güç merkezini hissetmediği için o kişiler Onlar doğruyu ya da gördüklerini söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki herkes aynı odada sekiz tane siyah takım elbiseli erkek olduğunda o zaman yönetim kurulu başkanı ne söylerse, e, hani filmlerde vardır ya, ağanın sözünün üzerine bir şey söylenmez diye. E, ağanın sözünün üzerine bir şey söylenmiyor.
Hangi filmdi o?
Şener Şen değil mi? E, Züğürt Ağa, bravo.
Züğürt Ağa. Evet.
Züğürt Ağa.
<laughs> E, çünkü biliyorsun bu yayında e, sevgili izleyenler, dinleyenler bizim referanslarımıza da bakıyorlar.
Evet evet, onları da.
Filmler, şarkılar, kitaplar, e, o referansları da paylaşmak istiyorum.
Serdar Bey'e buradan bir çağrı daha yapalım. Piyanoyu hala bekliyoruz biz.
Evet, e, Genel Yayın Yönetmenimiz e, sevgili Serdar Turan hala e, stüdyomuzda müzik yok. Rica edeceğiz bunu. E, şu e, konuyu, konuyu bir kez daha e, geri dönmek ve altını çizmek istiyorum. Çeşitlilik, hakkaniyet ve kapsayıcılık tatlı bir yirmi birinci yüzyıl yönetim trendi değil.
Doğru.
Doğru karar alabilmek sürdürülebilir inovasyon için olmazsa olmaz. Dolayısıyla toplantı salonlarında çeşitlilik ve yanı sıra tabii ki hakkaniyet ve kapsayıcılık olması gerekiyor. Aksi halde bandwagon etkisi gibi yanılsamaların tuzağına liderler düşmeye devam edecekler. Bu liderler sadece iş liderleri değil. Mesela bandwagon etkisini biz siyasette de görüyoruz.
Çok doğru.
Ee, sadece büyük çoğunluk o partiye oy verdiği için diğerlerinin e, kazanan, kazanacak adaya, bu kazanacak aday, kazanacak aday koyduk demesi bugün Türkiye siyasetinin düştüğü önemli tuzaklardan biri. Bir cekete oy vermek, yani tekrar eski bölümlerimizden birine referans verelim, winner ceketine oy vermek, statü e, sembollerine oy vermek, buna demokrasi diyemeyiz.
Winner cekete oy vermek değil mi?
Dolayısıyla bizim vatandaşlık görevimiz ve hakkımız aslında bizim memnun olmadığımız sistemleri değiştirecek, düzeltecek, inovatif yaklaşımlar getirecek liderlerle birlikte yaşama, çalışmayı talep edebilmek. Ama kazanacak olana neden evriliyoruz?
Burada ha çok güzel. Ben de tam oradan şey yapacaktım. Hani erteliyoruz ama bu demokrasi konusunda bence bir konuşmamız lazım kitabın ortasında.
Evet. Çok erteliyoruz, farkında mısın?
Ee, galiba bir noktada gelmemiz lazım.
Geleceğiz oralara galiba. Niye erteliyorsak?
İşte bilmiyorum ya, bizim de zihnimizin arkasında bir sebep var.
Vardır sebebi.
Ama e, senin benim çevremde de şunu çok sık duymuyor muyuz? İşte şu yaştan beri oy veriyorum, hiç kazanana oy vermedim bugüne kadar.
<laughs>
Şimdi ya bu şey değil ki hani kazanana verince parayı alıyorsun veya kazanana verince sen de kazanıyorsun diye bir şeyden bahsetmiyoruz. Demokrasi öyle bir şey olmaması lazım. Yani orada da aslında o sürünün parçası, kazanan sürünün parçası olma güdüsü var.
Evet.
Yani burada baktığımızda bazen e, söylediklerimizi ya bunlar işte eğitim seviyesi, seviyesiyle, sofistikasyonla, şununla bununla ilgili diye e, eleştirenler veya bize söyleyenler var. Olabilir bir kısmı ama bir kısmı öyle de değil. Kendi çevrelerimizde de biz bunu çok rastlıyoruz. Yani diyorum ya e, işte kaç
Ben de yaptım bunu. iki bin yirmi dört yerel seçimi, iki bin yirmi dörtte miydi ya yerel seçimler? Evet.
iki bin yirmi dört bu seneydi.
iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde e, iki tane oy kullandık. Yani temelde iki oy kullandık. E, Büyükşehir Belediye Başkanı ve e, İlçe Belediye Başkanı. Hayatımda ilk defa oy verdiğim bütün adaylar kazandı.
Hayatımda ilk defa.
Bunu da bunu da yazdım diyorsun bir kenara.
Bunu da yazdım.
Stamp ettim.
Sosyal medyaya bile yazdım. Böyle de bir tuzağa düştüm yani. Yani ne oluyorsa, ne oldu?
Ha şöyle, tabii siyaseti burada o anlamda irdelemeye gerek yok ama şöyle bir gerçek var. Senin demin söylediğin noktadan devam edeceğim. Biz bir takım şeyleri değiştirebilecek ve kendi görüşlerimizi bir yere taşıyabilecek bir e, siyaset modelinin parçası olmadığımız için o verdiğimiz oyların tırnak içinde boşa gittiği endişesini yaşıyoruz.
Evet.
Aslında bu kazananı bulmak ya da kazanana oy vermenin arkasında birazcık o da var. Yani çünkü Türkiye'de maalesef daha az oy alan partilere verilen oylar büyük ölçüde çöpe giden oylar oluyor. Yani sistem birazcık o büyük çok oy alan partiyi e, favor eden ve onu öne çıkartan bir sistem. Dolayısıyla sistemin de azizliği var bunun arkasında.
Hmm.
Ama gene de bunun içinde de bir sürü etkisi var.
Evet, yani bak biz hep hani burada sistemik problemler var ve sistemin azizliği diyoruz ya. Biz bu durumları günlük hayatta, iş hayatında, sosyal hayatta da tam olarak aynılarını yaşıyoruz. Mesela bandwagon etkisini tıpta bile görüyoruz. Biliyor musun? Tıpta. Tarih boyunca yeterince tanı bulgusu olmamasına karşın birçok hekim salt daha önce genel kabul gör, görmüş olan prosedürlere bazen istemeyerek de olsa onay verdiği bulgusu var. Bu çok enteresan bir şey. Oy kullanırkenki gibi. Genel kabul görmüş uygulamalar. Ee, biz bandwagon etkisini şirketlerde de görüyoruz. Mesela inovasyonda görüyoruz.
Hmm,
Ve bu çok tehlikeli bence. Bir ürün geliştirildiyse ve bu ürün bizim genel iş yapış biçimlerimize doğrudan etkisi olacağı düşünülmesine rağmen eğer başkalarınca da denenmiş, kullanılmış, süreç uygulanmış ve başarıya ulaştığı kanıtlanmışsa o zaman o yola girme eğilimimiz artıyor. Yani orada da sürüye uymaya çalışıyoruz. Onun için mesela benchmarkları çok severiz, değil mi?
doğru.
Benchmarklara bakalım hemen, en iyi uygulamalara bakalım hemen falan deriz. Dolayısıyla bandwagon etkisi aslında sistemik problemler olsun olmasın hayatımızın her yerinde var. Çünkü insan zihni yanılsamalara çok açık bir yapıda. Yanlılıklara çok açık bir yapıda. Ee, Richard Feynman şunu söyler. Hiç kimse sizi sizin kendinizi kandırdığınız kadar kolay kandıramaz.
Çok güzel.
İnsan en kolay kendini kandırıyor. Çünkü bu yanlılıklarla, yanılsamalarla yaşıyor. Peki.
Doğru. Buradan da belki bir başka şeye gideyim. Malcolm Gladwell'in zannediyorum Outlier'da e, bahsettiği bir Amerika'da işe alma ile ilgili bir anket e, yapılıyor.
Hmm.
E, Amerika'da işe alınanların yüzde ellisi bir referans sebebiyle işe alınıyor. Yani burada da küçük anlamda bir süre etkisini hissediyoruz aslında. Başka bir deyişle birisinin sana birisini refere etmesi, senin o eküride olman, o insanla olan ilişkin vesaire gibi birçok sebeple senin birisini işe almana sebep olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi İş hayatına geri dönerek söylüyorum. Hani sen inovasyondan bahsettin, işle ilgili bir takım kararlardan bahsettin. Ee, her kararın sorgulanması gerekiyor. Yani sadece sen bana birisini tavsiye ettin diye ben o kişiyi işe aldığım noktada da ben senin arkandan, senin olduğun sürüden veya senin gittiğin istikametten bakmaya başlıyorum. Ee, hani iyi insan, hani great people diyoruz ya ve çok doğru insanlar, iyi insanlar. Aslına bakarsan o rol için doğru insan, o rol için iyi insan sorusunun cevabını bulmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü her koltuğa oturduğunda aynı cevabı, aynı profesyonelliği, aynı performansı verebilecek bireylerden bahsetmiyoruz. Birbirine rakip, senin demin ifade ettiğin gibi üç ya da dört tane şirketin aynı sektörde diyelim ki dört tane bankayı yan yana koyduk. Bunların C E O'larını aldık, bir anda shuffle ettik, farklı şeylere koyduk. Aynı performansı verebileceklerini hayal edebiliyor muyuz? Mümkün değil. Şimdi bu sebeple de her kararı sorgulamak gerekiyor bence. Yani doğru sorular bence hayatın çok önemli bir kısmı.
Hı hı.
Çünkü doğru soruların cevabı o gün çıkmıyorsa birkaç dönem sonra o cevap gene çıkıyor ve o cevap bizi bir adım ileriye götürüyor. Yani senin demin ifade ettiğin çeşitlilikle, eşitlikle, hakkaniyetle, kapsayıcılıkla gelecek olan o karar kalitesinin yükselmesi beraberinde performansın artışını da getirecek. Ben de sana şöyle bir şey sormak istiyorum. Neden iyi amaçlara yönelik sürüleri görmüyoruz biz? Yani neden mesela e, kadınlara fırsat e, ve hak eşitliği için mücadele eden bir sürünün parçası olmak için insanlar kuyruk olmuyorlar?
Belki orada da başka sürüler oluşuyor ve belki de o sürülerin içerisinde de kurtlar var. Nasıl?
Kurtun nerede olduğu belli değil. Sürünün içinde mi, dışında mı?
Kurtun nerede olduğunu bilmiyoruz.
Hangisi kapacak?
Dolayısıyla sürümüzün e, iyiliksever bir sürü olduğundan önce emin olalım.
Kurtların olmadığından
Ve, ve koyun postuna, kuzu postuna bürünmüş kurtlar olmadığına da emin olalım diye düşünüyorum.
bürünmüş. Ben yüzde yüz katılıyorum sana.
Buraya da kitabın ortasına da bu lafı da bırakır.
Onun için de
Ee, evet.
en baştaki noktaya gidiyorum. Yani hani sen başlarken dedin ya, sürüden ayrılanı kurt mu kapar? Belki de sürüye gireni kurt kapacak.
Belki de öyle. O yüzden bence insan günün sonunda aklının ipiyle kalbinin kuyusuna inmeyi öğrenmeli.
Harika.
Asıl olan biziz yani. Asıl olan bireydir. Buna çok inanıyorum. Ve e, bir grup deli ve dahiyle e, bu dünyada çözülemeyecek problem de olmadığını düşünüyorum. Sadece biraz cesaret. Onun için de bandwagon etkisinden uzaklaşmamız gerekiyor. Peki nasıl uzaklaşacağız? Ne yapacağız? Ee, mesela biraz zaman verebilir miyiz kendimize? Yani hemen karar vermek zorunda mıyız? Sosyal medyada ben X'e hala Twitter demeye devam ediyorum. Ee, Elon Musk bana dava açana kadar da <laughs> Twitter demeye devam edeceğim. Öyle demek daha hoşuma gidiyor. Örneğin Twitter'da bir şey gördüğümüzde hemen tepki vermek zorunda mıyız? Biraz düşünmeye ihtiyacımız olabilir mi? Yani sürüye eşlik etmeden önce biraz düşünsek, biraz e, kararla fikrimiz arasındaki zamansal mesafeyi açsak, bu iyi bir fikir olabilir. O zaman bandwagon etkisinden kaçınabiliriz. Bir de e, benim e, uzmanların çok e, sevdiğim bir ifadesi var. Psikolojik öz mesafe.
Hmm.
Aslında kendimize zaman tanımak, e, olaylarla, meselelerle aramıza psikolojik bir öz mesafe koyup beş dakika, on dakika veya iki gün sonra karar vermeyi seçmek de bence bandwagon etkisinden sıyrılmak için iyi bir adım olabilir.
Çok katılıyorum. Bir de belki şöyle bir e, varsayım ya da şeyle de başlayabiliriz. E, senin sosyal medya örneğine geri dönerek söylüyorum. Bir şeyin parçası olmak durumunda da değiliz. Yani her okuduğumuzu ben bunu seviyor muyum, sevmiyor muyum? Destekliyor muyum, desteklemiyor muyum? Öyle bir karar vermek durumunda da değiliz. Yani gene şeye gidiyorum. O da aslında bir sürü psikolojisi. Yani hani ben ilk doksan birde Bush'tan hatırlıyorum. Hani ya bizimlesin ya karşımızdasın diye bir tez de çıkmıştı o dönemde hatırlarsan.
Evet.
Ee, hani ya benlesin ya karşımdasın hikayesi ya da ya bu fikrin lehindesin ya aleyhindesin. Her konuda böyle bir tercih yapmak da durumunda değiliz bence. Yani birazcık ona da kendimizi baskılıyoruz. Yani sosyal medyada o var. Seveceğim mi, sevmeyeceğim mi?
Evet.
Destekliyor muyum, desteklemiyor muyum?
Evet. Yani ya sev ya terk et mantığı her türlü ilişkiyi, her türlü ilişkiyi zedeliyor.
Evet.
Ben mesela e, içinde bulunduğumuz bağlamda iktidarından muhalefetine tüm e, liderlik koltuğunda oturanlara mesafeliyim ve eleştiriyorum hepsini. Ve bu benim vatandaşlık hakkım aynı zamanda. İnsan olmaya dair de hakkım. Bunu bulunduğum organizasyonda da yapabilirim.
Bir adım daha ileri git. Sorumluluğun.
Ve sorumluluğum da aynı zamanda. Çünkü aklımın ipiyle kalbimin kuyusuna iniyorum. Bir taraftan da e, bandwagon etkisinin aynı e, hattında ama daha polar bir yerde olan bir etkiden daha bahsedeceğim sana. E, buna da snob etkisi deniyor.
Hmm.
Bu da çok enteresan. Snob etkisi de şu. Acaba e, herkes onu beğeniyor ve herkes onu seçiyor diye tam tersi bir tavır koymak için itiraz ediyor olabilir miyim? Snob etkisi de bu. Bir örnek vermek istiyorum. Mesela sen bir kitapçıya girdin, bir kitap evine girdin. En çok satanlara bakıp oradan kitap alır mısın?
Ben kesin bakarım.
Ben kesin bakmam. Bende snob etkisi var. Yani bakarım, atarlanmak için bakarım.
Kesin bakarım.
Bak gördün mü şu en çok satanlara girmiş. Nasıl girer ya, o kadar okuyan olduğunu sanmıyorum falan filan. Ve eğer bir, evet, yani en çok satanlarda olan bir kitabı almamaya gayret ederim ben.
Ha, inanıyor muyum? O ayrı ama kesin bakarım.
Popülaritesini yitirmesini beklerim.
Bu da bir yanılsama.
Çok enteresan.
Bu da bandwagon etkisi gibi bir yanılsama.
Ama sen biliyorsun bunu bunu yaptığını da biliyorsun. O da bence önemli.
Tabii.
Yani o farkındalık var. Ama e, şey söylediğin çok çok e, önemli. E, Şimdi sen bunu söylerken aklıma gene sosyal medyada şey gitti. Birkaç tane insan arıyorum, çok fazla değil. E, bütün internetteki ayak izini silmenin peşinde. Hiçbir yerde olmamaya çalışıyor.
Evet.
Yani e, o ismi, yani Evrim Kuran diye Google'a, meşhur arama motoruna girdiğinde hiçbir şey çıkmadığı bir dünya yaratmanın peşinde. Şimdi bu da o aslında e, snob etkisinin galiba birazcık parçası. Yani ben o dünyanın, ben sizin e, şeyinizin yanında veya etrafında değilim demek.
Evet.
Ama bu da bana şey geliyor. Yani hani süre etkisi ne kadar anlamsız geliyorsa bu da o kadar anlamsız geliyor.
Bu da çok anlamsız. O yüzden evet.
Çünkü bu da gene hani çok düşünmeden, çok şey yapmadan popülerse kötüdür.
Evet, popülerse kötüdür. Halbuki her popüler olan kötü değildir. Ee, veya e, e, biz kadınlarda biraz daha fazla olabilir bu. Kıyafetlerimizde pişti olmak istemeyiz mesela gibi.
Hmm.
Tamam mı? Bu da aslında bir snob etkisi. Yani pişti olabiliriz, birileriyle hemfikir olabiliriz veya e, o kişiden çok hoşlanmıyorum. Dolayısıyla onun düşündüğü şeye de külliyen karşıyım. Bu da sağlıklı bir e, düşünce yapısı değil. Ez cümle, Feynman'a geri döne- dönecek olursak, insan hiç kimseyi kendini kandırdığı kadar kolay kandıramıyor. Yeter ki şuranın ipiyle buraya, yani kalbimize inelim ve kararlarımızı öyle verelim.
Peki ben sen Feynman'dan girdim. Ben de sofistikasyon olarak bambaşka bir taraftan gireyim. Ee, meşhur Sülün Osman'ın çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki ben beni kandırmak istemeyen kimseyi kandırmadım.
<laughs> Harika.